Günaydın. Bugün pazartesi ve bakıyorum 24, yani ocağın 24'ü, saatlerimize 9. Müthiş bir kar yağışı var. Akşam Pınarlara gideceğiz. Nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok. Neyse şimdi size şu dışarıyı bir göstereyim. Bakar mısınız? Çok iyi. Çok güzel kar yağıyor. Bugün şu anda düşündüğüm bir video var. Pınar'ın evini de size çekeyim istiyorum. O yüzden böyle giriş de yapalım istedim. Giriş olmadan şak diye çektiğim zaman güzel olmuyor. O yüzden bugün güzel bir ev turu gelecek. Küçük bir ev ama aldığı eşyalarla güzel bir eve dönüştürdü. O yüzden size de göstermek istedim. Neyse daha fazla uzatmayayım. Pınarlar'da görüşürüz. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün Pınar'ın evine geldik. Böyle ayda iki ayda bir falan yaptığımız bir aktivite oldu kızların evine gitmeyi. Emine'nin evini de çekmiştim aslında ben size ama Emine'nin evinde çok güzel çekemediğim için bunu Pınar'a sakladım artık. Burayı detaylı çekeceğim. Ev ufak, böyle 60-70 metrekarelik bir ev ama aldığı eşyalarla bayağı güzel, kullanışlı bir hale getirdi. Şimdi biz biraz açız. Yemeklerimizi yiyelim. Size detaylı bir şekilde çekeceğim. Videonun devamında artık görüşürüz. Yani gerçekten bu hani düğün salonlarında bir video var ya, yemek yerken geliyor.
Yani. Hayırlı olsun.
<laughs> Kıbrıs'tan bize videolar at. Tamam.
Umarım yaparken, piste atarken.
Atarım. Neyse şunu söyleyecektim. Buranın ekleri çok güzel. Pastaları da çok güzel. Bunu eve götürüyoruz. <laughs> Kalanları. Ben bu kadar. Girişin yanında ayakkabılık. Ayakkabılık Koçtaş'tan değil mi?
Evet aşkım.
Aynen. Koku zaten LC Waikiki Home. Bunlar Ikea. Herkesin bildiği klasik modeller. Şöyle şurada ufak bir televizyon köşesi. L koltuk. Şöyle halılar. Şöyle göstereyim hatta. Buradaki koltuğun modeli krem. <laughs> Tamam dur. Krem. Karşıdaki de saks mavisi diye geçiyor galiba. Tamam bir dur. <laughs> Tamam <laughs> çocuğum. Tamam evladım. Halımız bu şekilde, bu modellere bayılıyorum. Zaten yeni çıkanlar bunlar. O yüzden bayağı yakıştı. Televizyon ünitesi de Koçtaş. Koltuklar galiba İstikbal diye hatırlıyorum. Perdelerini de bu şekilde kullandı. Benim evimdeki böyle aşağı inişli düz. Yani çok hareketli olması da ama hareketli perde tarzı. Holün halısı bu şekilde. Bunlar da bayağı güzel. Bunlar halı bu arada, paspas değil. Şöyle. Direkt zaten antre kapının karşısı mutfak. Az önce gösterdiğim gibi şurada bir açılabilir sihirli masa var. Bunu kullanıyor musunuz?
Tabii.
Monte edildi mi? Şöyle. Bizim ilk evdeki sihirli masalardan. Bence çok kullanışlı abi. Şurada da zaten Ikea'nın meşhur baharatlığı var. Sonra dediğim gibi mutfak dolaplarını yeni yaptırdılar. Tezgahta böyle simli gibi mi? Evet, simli. Öyle kullanışlı, kullanabileceği şekilde olacak bir mutfak yaptırdı buraya da. Şimdi buradan çıkıyoruz. Mutfağın yanında ve salonun yanında küçük bir oda daha var. Burası da böyle misafir falan geldiğinde ağırlayabilmeleri için. Bu ev 60-70 metrekarelik bir ev. Ufak yani, bayağı ufak. Baştan yaptırdılar. Şu anda hani kendi evleri olduğu için burada kalmak durumunda kaldılar ama belki ilerleyen zamanlarda değiştirebilirler. Şu sehpa, bu gazetelik falan diye geçiyor bunlar, dergilik diye. Bunu da Linens'ten aldı galiba. Şu hediye gelmişti. Burada da aynı perdeler. Sizin Allah kahretmesin. <laughs>
Ne var?
Ya kanki saat hediye miydi?
Niye girdin ya? Evet.
Tamam. Saat hediye.
Sibel Veli.
<laughs> Sibel Veli. Ondan sonra şu da hediye ama bu alakasız. Bunu buradan <laughs> silelim.
Sehpa, sihirli sehpa. Buraya yemek masası zaten imkansız çünkü ufak bir ev. Ben 100 kere ufak bir ev.
Arkadaşlar ufak bir evdeyim.
<laughs> Ufak bir evdeyiz.
Dönemiyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle tutayım. Şöyle döneyim arkadaşlar.
<laughs> Burası ufak bir ev. <laughs> Ikea evleri. Bu sihirli bir sehpa. Tamam. Burada da yine krem ve petrol yeşiline benzeyen renkler kullanıldı. Evet. Ne?
Ne graniti be? Yeşil. Yeşil lan koltuk.
Yeşil değil.
Yeşil kanka, neresi yeşil lan? Granit diyorlar galiba bu rengi.
Tamam işte halısı da bu şekilde.
Ha, antrasit.
Antrasit midir artık? Evet. Şurası banyo. Banyo çok ferah olmuş ama.
Evet.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Evet.
Pembe.
Destur var mıdır?
<laughs> Var var gel. Böyle. Bu da hazırdı galiba. Bu da Koçtaş değil mi? Neyse içine bakmayalım da. Güzel abi. Şu falan da çok şık durmuş biliyor musun?
Siyah.
Havluluk. Bayağı güzel durmuş. Çok beğendim. Tamam bunlar da. Burayı da gördünüz. Fayanslar aşırı kurtarıcı. Pınar biliyor artık. Buradan da böyle çıkıyoruz. Yatak odasını pek göstermeye gerek yok. Yani mahremiyet falan. Şöyle ucundan. Ha, tamam yeter. <laughs> Ya.
Aynen kalmış, onu da çek.
Yatak odası.
Güzelmiş.
Şurada Emine. <laughs> Şurada. Benim boyumun yetmediği bir yer. Öyle. Bu kadar.
Çok tatlı durmuş.
Bakın şimdi. Hop. Kapandı. Hop. Var. Hop. Hop. Tamam. Ev böyleydi işte. Küçük ama kullanışlı bir ev haline getirdiler. O yüzden biz memnun kaldık. Güzel yani. Güle güle oturun diyoruz. Ve biz sohbete devam ederken videoyu da sonlandıracağım. Ben bunlardan uzaklaşayım mı desem neyse. Videomuzu beğendiyseniz saçmalamayın.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Videomuzu beğendiyse beğene.
Beğenin.
Evet. Kanalıma abone değilseniz
Abone olmayı unutmayın.
helal olsun be. Bravo. Hadi bakalım. Süper. Tekrardan merhaba. Karlar eridi. Hava biraz daha güzel. Pınarların evini çektim zaten videoda, yani başından izleyeceksiniz. Ne güzel kar yağdı ya. Her yer kilitlendi ama olsun, çok güzel kar yağdı. Bu arada bunu niye çekiyorum? Çünkü kapanışta <laughs> çok gürültü. Aslında video çok gürültülü olmuş ama istemeden oldu o video öyle. Nasıl oldu bilmiyorum. Çok eğlendim çünkü çok güldük. O yüzden pek dikkat etmemişim. Yani rahatsız olursanız yarıda bırakıp çıkabilirsiniz <laughs> o videoyu. O yüzden böyle bir dipnot yapmak istedim.
Umarım keyif alarak da izlemişsinizdir. Yani gerçekten çok keyif alarak yine çektim. Böyle, çünkü biliyorsunuz keyif aldığım videoları paylaşıyorum. Keyif almıyorsam genelde paylaşmıyorum. Çok yani sildiğim videolar oldu. Çünkü Emine'nin de evine gittik. Aslında çok keyif aldık ama video gerçekten çöp oldu. O yüzden onu yüklemedim. Böyle her arkadaşımın evine gittiğimde size fikir olsun diye çekiyorum. Belki bu sizi rahatsız ediyor olabilir ama onlar keyif alıyor. Çekmemi istiyor. Ben de o yüzden çekiyorum. Videolarımda yer vermeye çalışıyorum. Umarım dediğim gibi tekrardan keyif alabileceğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.